Merhaba çocuklar. Geçtiğimiz hafta e, bize hizmet eden kuruluşlarla ilgili konuşmuştuk. Resmi kurumlar ve sivil toplum kuruluşlarını anlatmıştık. Bu hafta e, gelin bu konuyla ilgili önce bir alıştırma yapalım. Ardından e, yönetim birimlerine geçiş yapalım çocuklar. İyi dersler diliyorum. Aşağıda bazı meslek gruplarına ait resimler verilmiştir. Bu resimlerdeki kişilerin mesleğine göre hangi kurumda çalıştığını ve toplumun hangi ihtiyacını karşıladığını yazarak belirtiniz. Şimdi ilk fotoğrafa baktığımızda ilk fotoğrafta polis görüyoruz. Çalıştığı kurum neresi olabilir dolayısıyla? Emniyet Genel Müdürlüğü. Hangi ihtiyacı karşılar? Bizleri e, suçlulardan koruyacağı için güvenlik ihtiyacımızı karşılar. İkinci fotoğrafta postacı görüyoruz. Hangi kurumda çalışır? P T T. Peki hangi ihtiyacı karşılar? İletişim. Bizlerin karşı tarafla iletişime geçme noktasında yardıma e, yardım sağlar bizlere. Üçüncü fotoğrafta temizlik görevlisi görüyoruz. Belediyede çalışır, belediye işçisi. Hangi ihtiyacımızı karşılar? Temizlik. Diğer fotoğrafta bir öğretmen görüyoruz. Bizim Milli Eğitim Bakanlığı hangi kurumda çalışır? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çalışır ve hangi ihtiyacımızı karşılar? Eğitim ihtiyacımızı karşılar. Son fotoğrafta ne görüyoruz? Bir yargıç, bir hakim görüyoruz. Adalet Bakanlığı ve bizim adalet noktasında, haklarımıza, hukukumuza sahip çıkmamız noktasında bize yardımcı olur. En son fotoğrafta ise bir doktor görüyoruz. Sağlık Bakanlığı ve bizim sağlık ihtiyacımızı karşılar diyoruz. İlk e, örneğimiz resmi kurumlarla ilgiliydi. Bize hizmet eden resmi kurumlar. Resmi kurumların en önemli özelliği neydi çocuklar? Toplumun huzur ve refahını sağlamak, ülkenin bütünlüğünü ve bağımsızlığını korumak, vatandaşların maddi ve manevi gelişmelerini sağlayacak gerekli ortamları oluşturmak ve kişilerin temel hak ve özgürlüklerini korumakla ilgili yükümlüdür. Yani bizlerin güvenlik, temizlik, eğitim, barınma, giyecek, yiyecek gibi ihtiyaçlarımızı karşılar ama bunu resmi anlamda karşılar. Yani burada devlet ön plandadır. Giderleri devlet tarafından karşılanır. Belli çalışma saatleri vardır. Ve e, burada bir hizmet sonucunda ücret, maaş verilir. Bu noktada e, özelliklere baktığımızda resmi kurumlar olduğunu görüyoruz. Test sorularımıza baktığımızda Anayasamızın elli altıncı maddesi herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak devletin ve vatandaşların ödevidir. Devlet herkesin hayatını beden ve ruh sağlığı içerisinde sürdürmesini sağlar şeklindedir. Temel ihtiyaçlarımızdan birisi olan sağlık için Hangisini ya da hangi yargılara ulaşabiliriz diyor. Devlet sağlığımız için çalışmalar yapmalıdır. Evet. Çevre sağlığına vatandaşlar da dikkat etmelidir. Evet. Anayasamızda temel ihtiyaçlarımıza yönelik maddeler bulunmaktadır. Evet. O zaman üçüne de ulaşabiliriz. Kimsesiz çocukların bakımını yapmakla görevli bakanlık kimdi? Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızdı. Eşleştirmelere baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim, Sağlık Bakanlığı Sağlık, İçişleri Bakanlığı ise çocuklar güvenlikle ilgiliydi. Park, cadde ve sokakları temizlemek ve düzenlemek belediyenin görevlerindendir. Belediyeler bu hizmeti yerine getirerek toplumun hangi ihtiyacını karşılar? Tabii ki temizlik. Sağlık. Pardon, sağlık. Çünkü sokakları temizlemek, düzenlemek sağlıklı bir çevrede yaşamanın öncüllerindendi. O yüzden sağlık şıkkımızla işaretliyoruz. Eğitim ve öğretim faaliyetlerini düzenlemek, hastaların tedavisini ve hastalıkların önlenmesini sağlamak, ceza ve tutuk evlerin sorunlarını çözmek. Şimdi hangisini eşleştirdiğimizde hangisi dışta kalır diyoruz, diyor soruda. Eğitim ve öğretim faaliyetlerini düzenlemek Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi. Hastaların tedavisini ve hastalıkların önlenmesini sağlamak e, Sağlık Bakanlığı'nın görevi. Ceza ve tutuk evlerin sorunlarını çözmek Adalet Bakanlığı'nın görevi. Ama çevre ve şehircilikle ilgili burada bir madde yok. Altıncı soruya baktığımızda devlet maddi imkanlarından yoksun öğrencilere burs verir. Doğru. Polisler güvenliğimizi sağlamak için çalışır. Doğru. Askerlik, askerler ve güvenlik güçleri suçluları yakalayarak yargılar. Yanlış. Polislerin amacıdır bu. Askerlerin böyle bir amacı, askerlerin böyle bir görevi yok. Bu güvenlik güçlerinin, polislerin, jandarma komutanlığının görevleridir. Evet, sivil toplum kuruluşlarının örneklerine baktığımızda bakalım hangisiyle eşleştirebiliriz. Şimdi ilk kısım Darüşşafaka. Darüşşafaka e, hangi alanla ilgiliydi bu maddelere baktığımız, öncüllere baktığımızda? Durumu olmayan, yetim, yoksul kişilerin eğitim ihtiyaçlarını karşılardı. O zaman eğitim diyoruz. Darülaceze durumu olmayan yine yoksul, şiddete uğrayan kişilerin hangi alanda yardım eder o kişilere? Muhtaçlara yardım eder. Onları koruma altına alır, alır. Muhtaçlara yardım. Arama kurtarma ekibi hangi alanda bizlere e, yardım sağlar? Afetlerde.
Tema çevreyi korumada. LÖSEV sağlık. Kimsesizlere Yardım Vakfı muhtaçlara yardım. Hayvan Hakları Derneği hayvanları koruma. Bilim ve Sanat Vakfı kültür ve sanat. Çev- çevreyi koruma adı üstüne çevre. Milli Eğitim Vakfı adı üstüne eğitim. Yeşilay sağlık. Türk Kalp Vakfı yine sağlıkla ilgili öncüllerimizdendir. Eşleştirdiğimizde bu şekilde tablo karşımıza çıkıyor çocuklar. Devam edelim testlerle birlikte. Şimdi baktığımızda Türk Diyabet Vakfı, Türk Böbrek Vakfı ve LÖSEV hangi alanla ilgili çocuklar? Sağlık alanıyla. O zaman bu şıklara baktığımızda ÇEVKO e, ve TEMA çevreyle ilgili, T, Türk Eğitim Geliştirme Vakfı yine eğitimle ilgili ama Yeşilay sağlıkla ilgili. O da sendika, vakıf, dernekler, sivil toplum kuruluşları öncüllerindendir. Ne demiştik? Sivil toplum kuruluşları deyince aklımıza oda, sendika, vakıf ve dernek gelecekti. Üçüncü soruya baktığımızda iki bin üçte kurulan Tohum Türkiye Otizm Erken Tanı ve Eğitim Vakfı, otizm rahatsızlığı olan çocukların özel eğitimi ile topluma kazandırılmasına öncülük etmektedir diyor. Bu neyle ilgili oluyor? Sağlıkla ilgili. Otizm. E, bu, bu noktada çocukların özel eğitimi ile topluma kazandırma noktasında sağlıkla ilgili olduğu için eğitimi işte, e, sağlıkla ilgili olduğu için sağlığı eşleştiriyoruz. Yani sağlık konusu bu. Evet, eğitim vakfı ama otizmli e, çocuklara yardım sağlama noktasında dediği için sağlık öncülüğüyle işaretliyoruz. Sağlık şıkkını işaretliyoruz. Sivil toplum kuruluşlarına baktığımızda sağlık dediğimizde aklımıza Yeşilay, eğitim dediğimizde Türk Eğitim Vakfı, çevre dediğimizde Doğa ve Çevreyi Koruma Vakfı diyoruz. Yani DOÇEV. Aşağıdaki logoları verilen sivil toplum kuruluşlarının hangisi diğerlerine göre farklı bir alandadır? Türk Eğitim Vakfı, T E V yine Türk Eğitim, Türk Eğitim Derneği, Türk Eğitim Vakfı, Anne Çocuk Eğitim Vakfı. Bu üçü de eğitimle ilgili ama tema doğayı ve çevreyi korumayla ilişkili diyoruz. Sosyal Yardımlaşma Vakfı ve Güçsüzler ve Kimse, Kimsesizlere Yardım Vakfı ise toplumsal dayanışma ile ilgili sivil toplum kuruluşları, kuruluşlarıdır çocuklarım. Bu konuyla ilgili soru çözümlerimiz bu şekilde. Yönetim birimleriyle devam edeceğiz. Teşekkür ediyor, iyi dersler diliyorum.